Arkadaşlar gene aynı kişiler saldırdı bana. Ee, gene aynı insanlar saldırdı. on kişilerdi bu sefer saydım. Fazla değillerdi ama köşeye sıkıştırdılar beni. Yalan değil. Ee, saldırma nedenleri bir bizi memlekette beni sevmeyenler birkaç kişi bunlara mesaj atmış. Demişler işte sizin memleketi kötülüyor, mötülüyor diye. Halbuki oysa ki öyle bir şey yok. Bunlar da zaten dilimizi bilmediği için video izliyorlar. İnanıyorlar ee, benim ülkeyi kötülediğimi. Adamlar sıkıştırdı beni dün gene. İşte şey kafamı yaptılar, bilmiyorum bacağımı. Ama benim tek istediğim telefonumu versinler. Şu anda aradık, telefonum kapalı. iPhone on bir Pro Max. Telefonumu verirlerse bir sürü video çektim zaten, YouTube videosu çektim. Hepsi orada kaldı yani. Telefonumu verirlerse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama vermezlerse şikayetçi olacağım. Şikayetçi olursam da bunlar cezaevine girer. Çocukları da biliyorum yani. Insta'dan onlara mesaj attım. Bakalım ne dönüş yapacaklar. Ne yapacağım bilmiyorum yani gerçekten. Ee, hastanedeyim şu anda. I'm in the hospital and they stole also my phone. Uh, we will see. But I hope they gonna give my phone back. Boom. Gene saldırıya uğradık. Aynı kişiler tarafından ama bu sefer şikayetçi olacağım. on bir Pro Max'ımı da çaldılar. Telefonu da çaldılar. Ee, saldırdılar da. Ne yapacağım bilmiyorum yani gerçekten. Ee, hastanedeyim şu anda. I'm in the hospital and they stole also my phone. Uh, we will see. But I hope they gonna give my phone back. Boom.
Ön diş gitti ya. Protez taktıracağız. Aman koyayım, Joker'e ne yaptılar? Boom. yirmi beş kişi saldırdı bana. Ön dişim kırıldı. Sıkıntı değil. Yapacak bir şey yok. Savaşmaya devam. Ön diş gitti ya. Protez taktıracağız.